Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak olan Atatürk Spor Salonu'nun temel atma töreni gerçekleştirildi. Düzenlenen törene Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in yanı sıra ilçe belediye başkanları, milletvekilleri ve CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş katıldı. Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir ve Osman Gazi Belediye Başkanı Erkanaydın açılışta konuşma gerçekleştirdi.
Tabii hem Atatürk Kapalı Spor Salonu hem de Atatürk Stadı'nda hepimizin gençliği, çocukluğunu geçtiği dönemlerden biriktirdiği büyük hafızalar, anılar var. Atatürk Stadı'nı kaybettik. En azından Atatürk Kapalı Spor Salonu'nu yeniden kavuşuyoruz diye düşünüyorum. Bu da tabii ki 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda temelini atıyor olmak da ayrı bir gurur verici bir şey, mutluluk verici bir şey. Buraya emek veren, projelerine emek veren, işine emek veren, kararlarını veren tüm bürokrat arkadaşlarımıza, emek harcayan arkadaşlarımıza ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu temel attığı için ben çok çok teşekkür ediyorum.
Burada yıkılan Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda Bursalıların pek çok hatıraları vardır. Benim de var. Mehmet Okur da burada Oyak'ta, Oyak Renault'da oynarken böyle incecik, sıska haliyle defalarca burada izledik. Daha sonra NBA'ye gitti. NBA'de All-Star oldu ve unutulmazlar arasına girdi. İnşallah büyütülmüş haliyle tekrar Bursa'mıza kazandırıldığında bu arkada oturan gençlerden, Bursa'mızın gençlerinden başka Mehmet Okurlar, başka büyük sporcular, oyuncuların çıkmasını temenni ediyoruz.
Bursa Milletvekilleri Kayıhan Pala ve Nurhayat Altaca Kayışoğlu ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş da projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Tekrar Atatürk'ün adıyla kapalı spor salonunun hizmete girecek olması hepimize heyecan veriyor. Burada çok güzel maçlar izleyeceğiz. Burada çok iyi sporcular çıkacak ve burada gençler kendilerini daha özgür, daha iyi hissedecekler.
Böyle bir yerin temelini açmak bize nasip oldu bugün. Bunun büyük bir mutluluğunu taşıyorum. Emeği geçen herkese, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün Bursalılara ve yerel seçimlerde bizi seçen, bize güvenen, bize inanan bütün Bursalılara yürekten teşekkür ediyorum.
Gençlerimizin burada dünyada iyi sporcular, dünyada temsil edecek iyi sporcular yetiştirmesi konusunda Bursa'da çok önemli bir işlevi olacaktır. Bugün Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanıma, burada emeği geçen bütün belediye çalışanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, projenin yeniden revize edilerek kapasitesinin artırıldığını vurguladı.
Bildiğiniz üzere proje başlangıçta 3000 seyirci kapasiteliydi. Aslında var olan tesis 3500 kişilikti. Fakat yıkıldıktan sonra 1000 kişilik tesis yaptılar. 1000 kişilik spor salonuna dönüştürmüşlerdi. Kamuoyundan, Bursalılardan gelen tepki üzerine de 3000 kişiye çıkarılmıştı. Bu süreci yaşadık. Bizler de o yine tepkiyi gösteren insanlar arasında yer almıştık. Ancak kentimizin ulusal ve uluslararası düzeyde spor karşılaşmalarına ev sahipliği yapabilecek gücünü de dikkate alırsak, işte o zaman kapasitenin düşük olduğu ortaya çıkmaktadır. Bu anlamda biz de kapasiteyi göreve geldikten sonra kapasiteyi 5016'ya çıkardık. Tekrar projeyi revize ettik ve böylece uluslararası etkinliklere de, uluslararası yine spor etkinliklerinde de Bursa öne çıkan bir kent olacak.